Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gençleri ziyaret ettiğim bir yerde genç bir kardeşim hocam sana özel bir şey soracağım. Baş başa kalabilir miyiz dedi. Peki dedim. Baş başa kaldık. Buyur dinliyorum dedim. Dedi ki hocam ben Müslüman olarak dinimden, dindarlığımdan şüphe etmiyorum. Ömrümü Müslüman olarak geçirmek istiyorum. Fakat içimde bir sorun var. Nedir sorunun dedim? Hocam dedi. Allah'ın emirlerini kabul etmek zorundayım. Başka türlü Müslümanlık olmaz. Bunu biliyorum. Ama yani yaz günü uzun saatler oruç tutmak da bana zor geliyor. Böyle özetleyeyim sana. Bazı ibadetleri yani nefsim kabul etmek istemiyor. Zoraki böyle hoşlanmadan yapıyorum. Bir arkadaşımla bu sıkıntımı paylaştım. Sen o zaman Allah'ı beğenmiyorsun. Dinden çıktın dedi. O günden beri çok huzursuzum. Bana lütfen akıl ver. Ben dinden çıktım mı bu yaptığımla dedi. Oh kardeşimi gel beraber bir oturalım deyip bir kenara çektim. Dedim ki bak sen sahabi bile olsan yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanı başında iman etmiş, onu gözleriyle görmüş biri olsan bile bu bahsettiğin sıkıntı seni bulabilirdi. Nitekim bazı sahabiler böyle bir ya da buna benzer bir sıkıntı yaşadıklarını gelip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme söylediler. Kur'an-ı Kerim yani Cihat siz hoşlanmadığınız halde size yazıldı buyuruyor. E demek ki ashab-ı kiram yani zor geliyordu onlara çünkü insan nefis taşıyor. Nefis taşımak demek zevkine düşkün olmak demek. Keyifle yaşamayı istemek demek. Bir insan evet Müslümanlığını yaşarken Allah'ın emirlerini yaşarken mutlulukla yani mesela Şöyle dondurma yeme lezzetiyle ibadet yapmalı. Asıl olan budur. Hedef de budur. Sonunda Allah'ın izniyle mümin en zor ibadeti yaparken bile böyle lezzet alacak bir hedefe gelmek isteyecektir. Tamam, bunda bir sıkıntı yok. Ama nefis taşıyoruz. Etten kemikten yaratıldık. Bizim gibi düşünmeyen, Müslümanca düşünmeyen bir çevrede yaşıyor olabiliyoruz. Bütün bunlar bu baskılar içerisinde. Bir ibadeti yaparken o ibadeti yani istemeyerek, hoşlanmayarak ya neden der gibi yapma noktasına getirebilir bir genci. İhtiyarda da bu olabilir. Bu gençlik sorunu değil aslında ama bunun iki sonucu var ya da iki şekilde bunu uygular insan. Birincisi bu zor bunu istemiyorum Allah göstermesin yani böyleyse ben de din istemiyorum der ki bu elbette kafir olur. Yani o sana bunu sen dinden çıktın anlamında, Allah'a inkar ettin anlamında söyleyen bunu kastetmiştir. Böyle biliyordur ya da ya da anlamadığı bir işe ahkam kesmiş ama ikinci şıkta ise zorlanarak da olsa ilaç içerken mesela acı bir ilacı içerken nasıl zorlanıyor insan o şekilde de olsa bir zorlanarak yapmanın yani hoş olmamasına rağmen öyle olsa bile bunu yapar mümin. Sonra da yani kendisini zorla da olsa bu iti, bu ibadeti ya da Allah'ın o emrini neyse artık yapmaya zorlar. Böylece nefis keyfe düşkünlüğü, zevki, arkadaşlarla eğlenmeyi, oynamayı, koşmayı teşvik ediyor olsa bile yani mesela tam bir oyun oynayacakları, işte beraber maç edecekleri bir saatte ezan okundu tam da ezan saati maç saatine rastladı diye nefis küplere biniyor. Olabilir. Müslüman ne yapar? Yani gider farzını kılar en azından. O arada aklı futbola takılmış, maça takılmıştır. Her neyse hiç önemli değil. Yani sonuç namaz olsun yerine gelsin de itiraz edip madem futbolla ters düştü bu namazı kılmıyorum gibi haşa bir cümle söylemedikten sonra bir sorun yok. Özet olarak bu kardeşime verdiğim bilgide dedim ki bir genç olarak bazı ibadetleri kendine zor ikna ediyor olabilirsin. Bu bir tabi durumdur. İnsansın sen. Yani uykudan kalkmak gerçekten kolay bir şey değil en derin saatinde. Bunu bahane edip Allah'ın dinine başkaldırırsan elbette dinden çıkarsın. Nauzu billah Allah göstermesin. Hayır, buna rağmen devam ediyorsan bu bir eğitimdir. İlk alfabeyi yazarken bir sürü harfi eğri yazıyordun. Öğretmen seni uyarıyordu. Bu böyle olmaz. A böyle yazılmaz diyordu. Sen sinirleniyordun. Yaza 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 yaza. Sonunda düzgün alfabeyi yazabilir hale geldin. İbadetlerde de böyle olacak. Zamanla alışacaksın. Allah'ın izniyle sabretmek ve içimizden gelen böyle keyfini bozma, daha gençsin gibi havaya karşı nefsimizin karşısında dinç ve tavizsiz durursak bir zaman sonra çok geçmeden Allah'ın izniyle severek, hoşlanarak, Allah'tan ecrini bekleyerek bu ibadetleri yaparız. Biiznillahü teala. Demek ki bunu dert etmeye gerek yok. Dert edilecek şey içinden gelen keyifli iş yapma, keyifsiz olana razı olmama arzusuna teslim olmaktır. Buna teslim oldun mu durum iyi değil o zaman. E zaten üşencinden kalkıp yemek de yiyemezsin sen. Allah bu hale düşmekten muhafaza buyursun hepinizi. Çok değerli gençlerim Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve wa Rahmetullahi ve Berekatuhu.